Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda on dokuzuncu bölüm kümelerin sarmal testi on sekizincisi ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bize bir A sayısı verilmiş. Öncelikle bu A sayısını bir düzenlemeye çalışırsak bir bölü ikinci kuvvet aslında bunun kök içinde ifadesi demek. Yani kök içinde dört eksi kök on beşimiz mevcut. Eksi diyelim, burası da dört artı kök içinde on beşe eşittir. Şimdi bununla ilgili hemen size şöyle küçük bir sarmal bilgi yine hatırlatmış olayım. Şimdi kök içinde karekök içinde karekök toplamı veya farkı olduğu zaman burada bir tane kuralımız vardı. Eğer buradaki e, katsayımız iki olursa bu durumda buradaki sayı A, buradakine B diyelim. Şimdi aslında bu tam kare bir ifadeyi vermiş oluyor bize. İçerideki sayının çarpımlarına baktığımızda bu iki sayının çarpımı bize B'yi verirken, yani x bir çarpı x iki B'ye eşit olurken bu iki sayının toplamı da bize A'yı veriyorsa bu durumda biz bu sayıları, yani x bir artı x iki de A'ya eşit olduğu durumda kök içinde büyük olan artı ise artı, eksi ise eksi, kök içinde küçük olana eşittir diyebiliriz. Şimdi bu kuralın kullanabilmesi için burada iki katsayısının olması gerek. Fakat burada iki katsayısının olmadığı durumlarda ne yapacağız? Bu durumda karekök içinde karekök toplamında artı ya da eksi iki varsa bu kuralı aramak için burada iki olması gerekiyordu. Bu durumda iki yoksa buradaki görüntüyü değiştirip değeri değiştirmeyeceğiz. Bu durumda burayı iki ile çarparken içeriği dörde böldüğümüz zaman aslında biz bunu iki bölü iki yani bir ile çarptığımız için sayının değerini değiştirmemiş fakat görünümünü değiştirmiş oluruz. Bu durumda bu sayıların yine çarpımına baktığımızda toplamları bunu veriyorsa bu durumda yukarıdaki kurala bunu da uydurmuş oluruz. O halde burada da kök içinde kök toplamları olduğuna göre burada bu kuralı arayacağız. Fakat burada iki olmadığı için bu durumda iki ile çarpıp içerideki sayıyı dörde böldüğümüz zaman aynı şekilde burada da kökü aşağı indirelim ve dörde bölelim. Şimdi bu sayının çarpanlarına bakarsak beş bölü iki ile üç bölü ikinin çarpımı bize on beş bölü dördü verirken bunları topladığımızda da sekiz bölü ikiden dörde elde etmiş oluyoruz. O halde kuralımıza uyduğuna göre burası kök içinde büyük olan sayımız eksi kök içinde küçük olan olarak yazılabilir. Aynı zamanda buraya bakarsak burası için de aynı sayının artılısı olduğu için bunun da kök içinde büyük olan artı kök içinde küçük olan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunlar arasında eksi var. Dolayısıyla eksiyi dağıttığımızda bunlar birbirini götürürken bu durumda A sayımız eksi iki tane kök üç bölü kök iki olacaktır. Bunu da eşleniği olan kök iki ile çarparsak ikiler birbirini götürürken A değerimiz eşittir eksi kök altı olarak elde edilmiş olur.
O halde hemen öncüllere bakarsak A'yı bulduğumuza göre A sayımız eksi kök altıydı. E bu kökten çıkamayacak bir sayıdır. Dolayısıyla irrasyonel bir sayı olacaktır. A kareyi aldığımız zaman bunun karesi altı olacak. Dolayısıyla bunun rasyonel bir sayı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A'nın dördüncü kuvvetini aldığımızda eksi kök altının dördüncü kuvveti öncelikle bu artı olup altının karesine eşit olacaktır. Buna iki eklediğimizde otuz sekiz, bu asal bir sayı değildir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlış olurken cevabımız C şıkkında elde edilmiş olur. İkinci sorumuzda bu ifadede hepsinde ortak olan ikimiz mevcut. O halde bunu bir iki ortak parantezine aldığımızda iki artı ikinin karesi artı nokta nokta iki üzeri on gelirken bize bu ifadenin x cinsinden eşiti nedir diye sorulmuş. Şimdi bu ikisinde ortak olan şu kısım var. O halde buradaki biri diğer tarafa eksi olarak geçirirsek aslında ikiden iki üzeri ona kadarki sayılarımızın toplamı yerine x eksi bir yazabiliriz. E bunu da içeriye dağıttığımız zaman iki x eksi iki olacaktır. Bu durumda sorumuzun cevabı da C şıkkında gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda aşağıda dondurulmuş gıda ürününün derin dondurucudayken sıcaklığı eksi on üç santigrat derece olup eksi dokuz ve iki arasında muhafaza ediniz dediğine göre derin dondurucunun sıcaklık ayarını değiştiren Sevilay sıcaklığı yedi derece arttırmıştır. Buna göre Sevilay derin dondurucudan sıcaklığını kaç daha yükseltirse ürünün muhafaza edilmesi gereken sıcaklığın üst sınırına ulaşılır diye sorulmuş. Öncelikle buzdolabının sıcaklığı eksi on üçtü ve bunu yedi arttırdığı durumda eksi altı olacaktır. Şimdi bunun üst sınır yani iki dereceye gelebilmesi için eksi altıya sekiz daha eklediğimizde iki olacaktır. Bu durumda sekiz daha arttırması gerekir. Dördüncü sorumuzda bize lahmacunların yarıçapı ve buradaki ayranların hacimleri bize verilmiş. Şimdi lahmacunların birim fiyatı alanları ile orantılıymış. Öncelikle bunların alanları pi r kareye eşittir. Şimdi aynı orana sahip oldukları için bunları hepsi iki ile bölünüyor. İlk önce ikiye bölerek küçültmüş olalım. Buraya beş, buraya da altı dediğimizde şimdi alanları pi çarpı r kare, dolayısıyla yarıçapların karesi olacaktır. Bu durumda üçün karesini alırsak fındık lahmacunun fiyatına dokuz x, karesini aldığımızda yirmi beş x, Antep lahmacununda fiyatının otuz altı x olduğunu söyleyebiliriz. Ayranların birim fiyatı ise hacimleriyle orantılıymış. Öncelikle bunların her biri elliye bölünüyor. O halde burası dört, burası beş, burası altı olurken bunların da fiyatlarına bu durumda orantılı olduğu için dört y, beş y ve altı y'dir dediğimizde şimdi Urfa lahmacunu ki bunun fiyatına biz yirmi beş x demiştik. Artı diyelim küçük boy ayranın fiyatı da dört y olduğuna göre bu bize altı T L olarak verilmiş. Şimdi fındık lahmacun bunun fiyatının dokuz x olduğunu söyledik. Artık büyük boy ayran da eşittir altı y olduğuna göre bu toplamında üç virgül üçe eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi elimizde iki bilinmeyen iki denklem mevcut. O halde burada Alttaki denklemi eksi iki ile üstteki denklemi üç ile çarpıp bunları topladığımız zaman buradaki y'ler birbirini götürürken yetmiş beş x'ten on sekiz çıktığı durumda burası elli yedi x olacaktır. Eşitliğin sağında ise on sekiz, burası da eksi iki ile çarptığımızda altı virgül altı olacak. Bunu çıkarttığımız zaman burası da on bir virgül dört olacaktır. Şimdi bunu yerine yüz on dört bölü on diyelim ve bunu elli yedi ile sadeleştirdiğimizde x eşittir iki bölü on olarak elde edilmiş olur. O halde hemen üstteki denklemde bunu yerine koyarsak burada iki bölü on olduğu zaman elli bölü ondan beş artı dört y'nin eşittir altı olduğunu, bu durumda dört y'nin eşittir bir olup y'nin de eşittir bir bölü dört olduğunu bulmuş olduk. Şimdi bize buradaki soru işareti sorulmuş. Antep lahmacunun fiyatına biz burada otuz altı x demiştik. O halde otuz altı x artı orta boy ayranda beş y olduğuna göre amacımız bunu bulmak. Şimdi x'imiz iki bölü ondu. Dolayısıyla burası yetmiş iki bölü on yani yedi virgül iki olacaktır. Y'nin de bir bölü dört olduğunu biliyorsak burası da beş bölü dört olacaktır. E beş bölü dört de bir virgül yirmi beşe eşit olduğuna göre bunu bir virgül yirmi beş ile toplarsak bu durumda beş, dört, yedi, bir daha sekiz olup sorumuzun cevabı B şıkkında gelmiş olur. Beşinci sorumuzda bir esnaf kilogramı yirmi dört T L'den bir miktar kabuklu fındık alıp kabuklarını kırdıktan sonra yüzde yirmi beşlik bir kütle kaybı oluyor. Şimdi öncelikle bunda yüz kilogram almış olalım ve bunu yirmi dört T L'den aldığımıza göre cebimizden çıkan paramız bu durumda iki bin dört yüz lira olacaktır. Şimdi kabukları attıktan sonra yüzde yirmi beşlik bir kayıp olduğuna göre geriye kalan yetmiş beş kilo olacak. Şimdi bunun ne kadardan satıldığını bilmiyoruz. Cebimize gelen para x dersek yetmiş beş x olduğunda şimdi fındıkları sattıktan sonra yüzde yirmi beş yani dörtte bir kar olsun istiyoruz. O halde cebimize gelen paranın ne kadar olduğunu bulmaya çalışırsak öncelikle iki bin dört yüzün bir bölü dördü yani altı yüz kar ettiğimiz durumda maliyetin üstüne altı yüzde kar koyarsak cebimize gelen para son durumda üç bin lira olmalıdır. Şimdi burada sadeleştirmelerimizi yaparsak x'imiz eşittir kırk olarak gelirken zaten bize bunu sağlayan fındığın satış fiyatı soruluyordu. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Altıncı sorumuzda rakamları sıfırdan farklı üç basamaklı bir sayı için bize böyle bir eşitlikler verilmiş ve bu ifadenin değeri nedir diye sorulmuş. Öncelikle üç yüz seksen yedinin önünde üçgen var. Bu durumda buradaki onlar basamağını yüzlere alıyoruz. Yani bu sayımız sekiz. Daha sonra birler basamağı yedi ve üç olarak geliyor. Ve şimdi bunun önünde bir de yıldız olduğuna göre yıldızda ise E, buradaki X Y sıfır sayısını sekiz yüz yetmiş sayısından birler basamağındaki sayımızı çıkartmış oluyoruz. Bu durumda burası da son durumda sekiz yüz altmış yediye dönüşmüş olacaktır. Şimdi önünde mavi dairemiz var. Bu durumda burada da bu sayının rakamlarını topluyoruz. O halde on dört yedi daha burası yirmi bir olarak elde edilmiş oldu. Şimdi buradaki sayıya bakarsak yıldız olduğuna göre bu durumda yüz yirmiden birler basamağındaki sayımız beşi çıkarttığımızda burası yüz on beş olacaktır. Şimdi yüz on beş sayısının önünde yıldız üçgen varsa burası da onlar basamağını yüzlere aldık. Daha sonra birler basamağını koyduk ve yüzler basamağında birlere aldığımızda yüz elli bir olacaktır. Şimdi bu sayıları toplarsak sorumuzun cevabı yüz yetmiş iki olmalıdır. Yedinci sorumuzda birden beşe kadarki rakamları tablodaki kutulara yazdığımızda her satır ve her sütunda aynı sayıdan sadece bir tane olup x yerine hangi sayı yazılmalıdır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle en çok verinin bulunduğu satır ve sütunla başlamaya çalışırsak, şimdi buraya bakarsak burada dört, beş, bir var. E burada iki de yazamayacağız çünkü buradaki sütunda iki olduğuna göre buraya yazacağımız sayı kesinlikle üç olurken burası da iki olacaktır. Şimdi buraya geçersek dördümüz, üçümüz, ikimiz var. E buraya biri de yazamayacağız. Dolayısıyla beş yazmak zorundayız. O halde burası da bir olmak zorunda. Şimdi x'e bakarsak biri yazamıyoruz, ikiyi yazamıyoruz, üçü yazamıyoruz, beşi yazamıyoruz. Bu durumda x yerine yazmamız gereken sayı da dört olarak elde edilmiş olur. Sekizinci sorumuzda A B C üç basamaklı, D E iki basamaklı doğal sayıları olup x bunların toplamı şeklinde verildiğinde Ali yukarıdaki toplama işlemini yaparken A rakamını iki fazla, D'yi üç eksik almıştır. Şimdi A'nın iki fazla alınması aslında buradaki toplamı iki çarpı yüzler basamağında olduğu için yüz arttırırken D onlar basamağında, dolayısıyla bunu üç azalttığı durumda üç çarpı onlar basamağında olduğu için sayımız bu durumda iki yüz artarken otuz azalacak ve son durumda yüz yetmiş fazla bir sayı elde etmiş olacağız. Ali x sayısını bulması gerekenden kaç fazla bulmuştur dendiğine göre cevabımız E şıkkı olmalıdır. Dokuzuncu sorumuzda A çarpı B'nin yüz kırk dört, B çarpı C'nin iki yüz kırk olduğunu biliyorsak öncelikle buradaki B sayımız hem yüz kırk dördün hem de iki yüz kırkın bir çarpanı olacak. O halde B'nin en büyüklerini bulmaya çalışırsak yüz kırk dört ve iki yüz kırkın en büyük ortak böleni bulursak burada öncelikle ikisinde on iki mevcut. on ikiye böldüğümüzde on iki oldu. on ikiye böldüğümüzde yirmi geldi. Şimdi bu iki sayıda dört ortak. Dolayısıyla dörde böldüğümüzde burası üç, burası beş olurken artık üç ve beş aralarında asal olduğu için B'nin bu durumda en büyük tam sayı değeri kırk sekiz olacaktır. Ve biz bunların tam sayı olduğunu, dolayısıyla pozitifse negatifte olabileceğini biliyoruz. Şimdi B'nin alabileceği kaç farklı değer vardır diye sorulduğuna göre B'nin alabileceği en büyük pozitif tam sayımız kırk sekiz olacaksa bunun bölenleri de olabilir. Dolayısıyla kırk sekizin pozitif bölen sayısını hesaplamaya gidersek kırk sekiz on altı çarpı üçtür. Yani iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir olduğuna göre kırk sekizin bölen sayısı üstünü bir arttırırsak beş çarpı bir arttırdığımızda iki yani on olacaktır. Şimdi bunlar tam sayı olduğu için pozitif değerimiz on tane ise aynılarının negatifi de olacak. Dolayısıyla on tane negatif olacaksa bu durumda B'nin alabileceği yirmi farklı değerimiz olacaktır. onuncu sorumuzda yukarıda A tane çekmecesi olan bir dolabın her çekmecesinde öncelikle B tane dosya bulunuyor ve her çekmecesine iki C tane dosya yerleştiriyoruz. Yani son durumda iki C dosya ilave edip her çekmeceden de D tane dosya çıkarılıyor. Bu durumda bir çekmecede bu kadar dosya kalacaktır. Son durumda dolapta bulunan toplam dosya sayısı sorulduğuna göre bir çekmecede bu kadar dosya varsa A tane çekmecede bunun A katı dosyamız olup sorumuzun cevabı C şıkkı olmalıdır.